Arkadaşlar canavarın paspaslarına döşenmiş hali, hazır hali. Tek su vermesi kaldı. Reis Mekan Tarama gururla sunar.
Evet.
Şimdi gelin işin sırrını göstereceğim size. Yok altın paspası, yok bilmem ne paspası. Saatlerce malzeme atın. Gram altın kaçırmaz. İçeriye tut. Paspası tut şuraya içeriye.
Bu taraf.
Şu gördüğünüz kalın diş. Nabitleri tutması için. Şu normal altınları. Tabi en son gireceği yer bu gördüğünüz havuzlar, çukurlar. Buraya giren altının çıkma şansı yok. %0. Saatlerce, tonlarca malzeme atın.
Bu öndeki
Atacaksın, asılacaksın. Atacaksın, asılacaksın. Yok şurada taşları yıka.
daha buraya boru atılacak.
Al buradan at, sonra ızgara kaldır. Değil kardeşim. Kürekle gelen malı asılıp atacaksın, asılıp atacaksın. Peş peşe, seri bir şekilde.
Gel abi buraya.
Tonlarca mal eleyeceksin. Şimdi paspasları teker teker alıyorum. Dikkatli bakın. Kalın diş. Bir ince dişi. Gördüğünüz gibi altın çukurları. Bozuk para paspası. Kesinlikle kurtuluş yok altının. Normalde buradan buraya altın geçmez. Bu ne olur ne olmaz diye koyduğumuz bir paspas. Olay budur.
Şu alttaki de farklı bir
Olay budur.
şey. Bu da petek paspas.
Normalde yani şu seviyeden aşağıya altın geçmez. Buralarda dahi altın göremezsiniz. Yukarıda kalır.
Bu da petek paspas.
Hani bu kadar altın tuzağına altının geçme şansı yoktur. Ablemizi de buraya vuracağız. Canavar.
Evet, canavar.
Savağımızın adı Canavar. Tanıştıralım. <laughs> Sevgiler, saygılar.
Şey atacağız ama buraya su borusu da atacağız komple.
Evet, şöyle U şeklinde su borusu döşeyeceğiz.
U şeklinde. Gel Yasin.
Buradan suyu vereceğiz. Yıkamayı kendisi yapacak burada.
Yasin buraya gel. Şimdi burada da boruyu döneceğiz etrafa. Hem buradan suyu atacak hem buradan, her üç taraftan da su atacak. Güzel yani, eşit bir şekilde. O da yani yıkama açısından daha da güzel olacak.
Olay budur. Daha diyecek bir şey yok yani. Üstüne savakta tanımam.